Merhabalar, ben Hazer Amani. Maslak Fireroom'dayız şu anda ve Maslak Fireroom mutfağında aslında 3 kişi ne yapıyoruz, niye böyle dizildik yan yana diye sorabilirsiniz. Aslında bizim burada olmamızın sebebi besin alerjisi farkındalığı haftası sebebiyle bir araya geldik ve bana sürekli söylenen bir şey vardı. Bu besin alerjisi olan kişiler, özellikle gençlerimiz, çocuklar en çok sordukları şey hamburger oluyor ve dışarıda bir türlü hamburger yiyemiyorlar diye geldi hanımefendiler bana. Biz de dedik ki o zaman onların yiyebileceği bir hamburger yapalım ve bunun yanında da böyle atıştırmalık neler yapabiliriz? Bir yandan da onları yapacağız. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Yeniden. İsterseniz ne yapacağımızı bunun atıştırmalık yanında onları bir anlatalım.
Tabii. Hamburgerimizin yanında bugün sebzeli bir mücver yapacağız. Onu da böyle minik minik kızartacağız ki böyle patatese bir alternatif olsun.
Atıştırmalık gibi böyle.
Evet, atıştırmalık olsun. Onları da kendi yapacağımız bir mayonez ve ketçap sosla tamamlayacağız.
İlginç. Bu mayonez ve ketçapın normal mayonez ve ketçaptan farkı olacaktır mutlaka.
Evet, süt ürünleri, yumurta içermeyen, evet, vegan bir mayonez ve ketçap hazırlayacağız.
Hayvansal ürünler yok içerisinde. Anladım. Ben de merak ediyorum şimdi. Bakalım belki ben de öyle hazırlarım. Şimdi neyle başlıyoruz peki?
Öncelikle rendeleyip iyice suyunu sıktığımız sebzelerimizi bir araya getireceğiz.
Orada kabak var zannedersem.
Evet, burada iki tane kabağımız var. İki küçük havucumuz var. Patatesimiz var.
Şimdilik bayağı normal bir mücver gibi ilerliyoruz.
Evet. Birazcık soğanımız var.
Hı hı.
Bir yarım soğan gibi.
Havuç bir tane, patates bir tane, orta boy bir patates.
Evet, orta bir patates. İki küçük kabağımız var. Şimdi bizim burada farklı olarak ne koymuyoruz? Yumurta koymuyoruz.
Hı hı.
Hayvansal gıda olduğu için, oldukça alerjik olduğu için. Onun yerine bağlayıcı olarak biz burada nohut, normal un yerine de mısır unu ve nohut unu kullanacağız.
Onun yerine anladım. O şekilde bütünlüğünü sağlamış olacak ve ayrılmayacak pişirdiğimizde.
Evet, bir araya getirmek için onları kullanacağız. Evet.
Birazcık kapya biberi.
Evet, kapya biberi de ekliyorum. Yani aslında bütün kuru malzemeyi bir araya getirmiş oluyorum. Sebze olan malzemeyi. Şimdi bunun için ben birazcık nohut çekeceğim.
Tamam. Ha, bir kısmını püre mi yapıyoruz?
Evet. Nohutumu haşladık.
Birazcık aslında falafel yaparmış gibi.
Evet, nohutumuzu haşladık. Şimdi birazcık çekip onu böyle daha kıvamını tutacak bir hamur haline getireceğiz.
Biz de burada falafel yapıyoruz ama falafeli yaparken nohutu haşlamadan yapıyoruz biz. Sadece suda bekletiliyor.
Güzel.
Ondan sonra çekiliyor. Güzel güzel ve çıtır oluyor. Deneyin bakalım.
Bir de bir kere de öyle deneyeyim. Şimdi nohutu biraz çektim. Buna biraz zeytinyağı ekleyeceğim. Böyle daha hamurumsu bir kıvam alması için. Biraz da böyle çekeceğim.
Siz onu yaparken ben de hocamıza bir sorayım.
Çok sevinirim. Buyurun.
Öncelikle hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Profesör Doktor Demet Can.
Evet. Türkiye Ulusal Alerji ve Klinik İmmünoloji Derneği'nin yöneticisiyim.
Harika, çok memnun oldum. Bu besin alerjisi tam nedir? Yani ben biliyorum, yıllarca restoranlarda tabii besin alerjisi yaşayan insanlara yemekler yaptık ama çoğu insan da bunun farkında değil ve bilmiyor ne olduğunu tam. Aslında besin alerjisi dediğimiz zaman her besine de alerji olabiliyor. İşte bütün o besinlerin arasında bir iki ürüne de alerjisi olabiliyor. Biz neye besin alerjisi olan ürün diyoruz? Veya neye alerjen ürün diyoruz?
Besin alerjisini şöyle tanımlayabiliriz. Vücudumuza giren besinler, bunların ille zararlı olması gerekmiyor. Yumurta gibi, balık gibi son derece yararlı besinler duyarlı kişilerde hastalık belirtilerine yol açıyorsa buna besin alerjisi diyoruz.
Çok da faydalı olan şeyler.
Bazen besin zehirlenmesiyle karışıyor.
Aha.
Halbuki besin zehirlenmesi o besini yiyen herkesi hasta ediyor.
Anladım.
Halbuki besin alerjisinde sadece duyarlı kişiler o yiyeceği yediğinde hasta oluyorlar.
Bazen de şöyle şeyler olabiliyor. Belli besinler de eğer intoleransınız varsa, alerjiniz değil de sizi mesela midenizi bozuyor veya işte o tarz şeyler olabiliyor.
Evet.
Veya birkaç kişinin intoleransı olan bozabiliyor.
Evet.
Ama tam bir alerji değil. Yani
Değil. Bazı kişilerde tabii bazı kişilerde besini parçalayan enzim eksik.
Allah korusun ölümcül bir şeye götürmüyor hiçbir zaman.
Mesela sütü parçalayan laktaz.
Hı hı.
Laktaz enzimi yoksa laktoz intoleransı oluyor ve süt içtiğinde işte bağırsakları koşturuyor, ishal oluyor, kusma oluyor. Yine mesela baklayı parçalayan enzimi olmayan kişilerde problem oluyor. Onlara intolerans diyoruz.
Anladım.
Bir de besinlerin içinde ilaç gibi maddeler var. Mesela kahve, içinde kafein var. Kimi insanda hakikaten çarpıntı yapıyor.
Çarpıntı yapıyor.
Ama bunlar alerji değil. Alerji olması için mutlaka immünolojik bir takım reaksiyonlar olması lazım.
Anladım, anladım. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Dün bir arkadaşımla ben konuştum. Bütün deniz mahsullerini yiyebiliyor. Ancak çocukken balığa alerjisi var.
Evet.
Herhangi bir balığa alerjisi var. Daha sonra o alerji yavaş yavaş yok olmaya başlıyor.
Evet.
Öyle şeyler de söz konusu herhalde.
Kesinlikle. Şimdi besin alerjileri en çok bebeklerde görülüyor. Neden? Onların bağırsak geçirgenlikleri çok fazla. Proteinler olduğu gibi geçiyor kana ve alerji yapıyor. Biz büyüdükçe bağırsaklarımızdaki bu hücreler daha sıkı bağlanıyorlar ve artık proteinlerin geçmesine izin vermiyorlar ve besin alerjisi giderek azalıyor. Aslında balık alerjisi çok geçmez ama çok şanslıymış arkadaşınız. Demek ki onunki geçmesi çok güzel.
Ben de şuna şaşırdım. Genelde deniz mahsullerine alerjisi olup balığa alerjisi olmaz birçok insanın.
Evet, evet.
Onunki tam tersi.
Hı hı.
Herhangi işte çiğ işte istiridyesinden midyesine, ıstakozuna kadar her şeyi yiyebiliyor ama balığa alerjisi var.
İlginç. Evet. Bazen sadece o balığa alerji olabiliyor. Mesela sadece ton balığına.
Şu anda mesela sadece çupra yiyemiyormuş. Bütün balıkları yiyebiliyormuş, sadece çupra yiyemiyormuş. İlginç bir şekilde.
Evet.
Evet.
Yani o çok nadir rastladığımız, genelde bütün balıklara oluyor.
Zaten biraz ilginç cins bir arkadaşımız, o yüzden <laughs> nadir olması normal.
Evet.
Evet, şimdi bunları karıştırdık.
Ne yaptık? Evet, nohutu da ekledik. Maydanozumuzu, dereotumuzu da ekledik. Şimdi birazcık tuz, baharat ekleyeceğim.
Hı hı. Bunu en son bir böyle sıkıp hangi kıvamda olması gerektiğini de bir gösterelim bence.
Gösterelim mi?
Çünkü bunda belli bir gramaj aslında yok.
Tamam.
Biraz göz kararı yapıyoruz. Şimdi bir patates diyoruz.
Evet, biraz göz kararı.
Orta boy ama o 200 gram da olabilir, 300 gram da olabilir. O yüzden ne kadar un koymamız gerekiyor, daha doğrusu nohut unu koymamız gerekiyor, onu bir konuşalım.
Kesinlikle. Burada ben 2 kaşık nohutunu, 2 kaşık verdiğimiz ölçülere mısır unu koydum.
Hı hı.
Şimdi bir daha bakacağım kıvamına. Şöyle,
Mısır unu onun güzel ve çıtır olmasını sağlayacaktır muhtemelen piştiğinde.
evet. Burada bağlayıcılığı da biraz sağlamış olacağız öyle. Haşladığımız nohutu daha sulu bırakırsak işte kıvamı biraz daha sulandırabiliyoruz. Biraz daha katı bırakırsak ya da işte kabağın suyunu daha iyi sıkarak daha katı hale getirebiliyoruz gibi biraz orada ayarlayabiliyoruz.
Hı hı. Anladım.
Mesela benim şu anki, evet, şu anki birazcık katı oldu gibi.
Bu sizin hep yaptığınız mı?
Mesela nohutun suyundan birazcık alacağım bunun içine. Biraz sulandırmış olacağım.
Hı hı.
Böylece daha kolay bağlayacağım.
Nohutun suyu bu mu?
Evet. Tamam. Tamamdır. Sanki oldu gibi.
Evet, şu anda elinizde sıktığınızda sıktığınız şekli alacaktır ve dağılmayacaktır.
Evet. Evet.
Tuzunu, karabiberini attınız mı?
Evet.
Tamam.
Şimdi birazcık da nane koyacağım. Burada baharatları tamamen alerjimize göre değiştiriyoruz.
Ayarlayabiliyoruz.
Ayarlayabiliyoruz. Aynen öyle.
Ben de belki böyle vejetaryen bir burger yaparım. Gerçi vegan bir tane burgerim var ama içerisinde falafel var ama bu da ilginç olabilir tadı.
Çok seviniriz çünkü en çok dışarıda yemek yemeyi özlüyoruz.
Değil mi?
Ve bunu zeytinyağında pişirmemiz gerekiyor.
Evet.
Sıvı yağlarda değil.
Sıvı yağlarda karışma olabiliyor. Farklı yağları bir araya getirmiş olabiliyorlar.
Hı hı. Ki öyle de yani
Bundan emin olamayacağımıza göre
Özellikle fındık tehlikeli.
4-5 farklı yağın bir araya gelmesi.
fındık yağı, işte kimi
Ha, öyle mi?
Susam
Tabii
insan için
yağı, susam yağı.
tabii. Doğru.
kanola tehlikeli olabiliyor.
Evet. Palmiye.
Ya da şöyle bir şey var, rafine yağlarda genelde rafine edilip yağ kullanılmış oluyor ama işte o yağda daha önce, örnek veriyorum, bir tavuk kızartılmış oluyor.
Ha, çapraz bulaşmadan
Ve direkt bizim için çapraz bulaşmadan dolayı riskli oluyor. Bence bu oldu şefim. Sizin için de tamamsa kızartmaya geçebiliriz.
bana tamammış gibi geldi. Tamam, o zaman bu biraz dinlensin. Bu esnada diğer malzemelerimizi yapalım.
Tamamdır. Tamam.
Sonra da hepsini birden pişirmeye geçelim.
Uygun.
Mayonezde pişirme zaten yoktur.
Yok, onu sadece blenderdan geçirip hazırlayacağız.
Tamam. Benim de mutfakta en çok kullandığım aletlerden bir tanesi.
El blenderı.
Mayonezin aslında ana maddesi tabii ki yumurta, yumurta sarısı, ondaki lesitinin bağlayıcı özelliği.
Hı hı.
Yağ, sirke, limon, tuz, karabiber.
Az, evet.
Yani tabii onun inanılmaz varyasyonu var. İşte hardal katıyorlar, acılar katıyorlar, sarımsak katıyorlar ama bu yaptığımız tabii yumurtasız bir mayonez olacak.
Hı hı. Evet. Burada bizim için önemli olan hayvansal gıda içermeyen bir mayonez olması. Alerjen gıda içermiyor olması. Çünkü hardal da alerjen bizim için.
Bu döktüğümüz şimdi nedir?
Birazcık, bu bir nohut suyu. Bununla aquafaba yapıyoruz. Aquafaba dediğimiz şey işte haşladığımız suyu nohutla birlikte bir gece bekletiyoruz buzdolabında.
Hı hı.
Ondan sonra da onu bir blender yardımıyla biraz köpürtüyoruz.
Sonra da yine yağını mı eklemeye başlıyoruz?
Evet, aynı normal mayonezde olduğu gibi.
Tamam. Mayonez gibi. Bakın ben de bunu bilmiyordum mesela. Şimdi öğrenmiş oldum.
Biraz önce hardal dediniz. Tohumlar oldukça dayanıklı proteinler. Yani o kadar sert ve dayanıklı ki en çok alerji potansiyeli olan onlar.
Pişse de veya çekilmiş olsa da fark etmiyor mu?
Evet, kavrulmaya, ısınmaya hani çok dayanıklı.
Hmm.
Onların alerjisi çok fazla var.
Ben de inanılmaz severim. Özellikle hardal turşusu yapmayı, o tohumların turşu haline gelmesi gerçekten lezzetli oluyor ama
Evet.
Şimdi ben sizden aldığım taktikle biraz patates püresi koyacağım.
biraz da patates koyuyoruz. Ama gerçekten çok az koymak lazım çünkü bu sefer o köpüğünü de alacaktır.
Kaybedebiliriz. Yani daha normal mayonezden daha sıvı bir kıvamda oluyor bizim mayonezimiz.
Anladım.
Bunun için Hazer şefimizin tavsiyesiyle biraz patates, bu yeterli.
Çok az patates. Yeter bence.
Bunu koyuyoruz. Deniyoruz bakalım.
Böyle.
Peki hocam bu alerjilerin göründüğü belli bir spesifik tip insan mı var, yoksa bu tamamıyla işte genetik anneden babadan geçen veya işte atıyorum anneye babayı atlayıp dededen geçen bir şey mi oluyor?
Kesinlikle genetik bir yatkınlık var ama şart da değil. Çevre faktörleri de önemli. Mesela çocukları şimdi doğar doğmaz anne sütü yerine önce bir mama ile besliyorlar. Süt geç geldi falan deyip işte bu dönemde duyarlanma oluyor. Batı tipi besleniyoruz. Hep işte raf ömrü uzun olsun diye paket gıdalar tüketiyoruz. Bunların yine etkileri var.
O zaman son zamanlarda bu alerjiyi daha fazla duymamızın en büyük sebebi bunlar mı?
Batılaşmamız, evet.
Anladım.
Bir de
Ben işte 7 aylık doğduğum için mesela hiç anne sütü emmemişim ve sırf hazır gıdayla hiçbir şeyde alerjim yok.
evet.
Sadece çocukken vardı böyle bir domates ve yumurtaya vardı.
Hı hı.
O da şey değil ya, intoleransım vardı daha doğrusu, vücudumda kabarmalar oluyordu.
Hı hı. Çok yediğinizde mi oluyordu? Yani bir tane yiyince olmuyordu, birkaç tane yiyince.
Genelde sıcakta oluyormuş galiba.
Hı.
Hayal meyal hatırladığım yaşlar.
Evet.
Hatta hatırlamadığım ama insanın oluyor ya, birileri anlattıkça böyle tamam hatırlıyorum diyorsunuz.
Hı hı. Evet.
4-5 yaşlarında olan bir şey. Bir süre kesmişler, sonra geçmiş ama.
O geçmiş. Güzelmiş. Katı gıdalara geç başlamak da kötü. Yani ilk 6 ay mama ile besliyorlar. Halbuki hani bizim büyüklerimizin yaptığı gibi minik minik tattırıp onları alıştırmak, tolerans gelişmesini sağlamak lazım.
Ufak ufak püre şeklinde verip. Yani hiç ailede olmasa bile çocukta herhangi bir şey olabiliyor bir anda.
Olabilir, olabilir. Ailesel yatkınlık gerekli ama şart değil.
Anladım.
Bu arada ben limonumu, tuzumu ve yağımı koydum.
Hı hı.
Biraz daha yağ ihtiyacı var ki.
Yani aslında normal bir mayonez yapıyoruz ama tek farkı içerisindeki yumurta sarısı yerine bekletilmiş nohutun, daha doğrusu pişmiş ve nohutla beraber bekletilmiş suyunu kullanıyoruz.
Nohut. Evet.
Ben de merak ettim tadını şimdi. Ada da yani sizin çocuğunuz da dana eti yiyemiyor galiba, değil mi?
Çoklu gıda alerjisi var. Hayvansal gıdaların hiçbirini tüketemiyoruz. Sadece kuzu eti tüketebiliyoruz.
Niye kuzu eti hocam?
Artı
Var mı şeyi onun?
Kuzu eti şöyle çok fazla hani antibiyotik, şimdi ineklere antibiyotikler, hormonlar, bir sürü şeyler veriyorlar. Kuzular yazık o kadar yaşamıyorlar.
<laughs>
Onların çok fazla yabancı maddelerle teması yok. O yüzden etleri daha doğal.
Peki şey böyle köy tavuğu falan gibi şeyleri yiyemiyoruz.
maalesef yumurta alerjisinden dolayı tavuğu da tadamıyoruz, yiyemiyoruz.
Ha, ilginç.
Ve fındık fıstık grubu bizim için riskli alerjenler, süt ürünleri.
Zaten olduğu gibi. Ya onu biz menülerde bile belirtiyoruz.
Evet, evet.
Fındık fıstık grubu girdiği zaman işin içerisine veya işte susamlar, çekirdekler girdiği zaman.
Hı hı. Evet.
Genelde en alerjen olarak onlar geçiyor galiba besinler arasında, değil mi?
Evet, özellikle Türkiye'de kuru yemiş alerjisi tırmanışa geçti. Son zamanlarda bir ara süt, yumurta çok fazlaydı ama onlar iyileşiyorlar. Halbuki kuru yemiş iyileşmiyor. Yani kaju kaç yıldır hayatımızda mesela, o bile onun alerjisine bile rastlamaya başladık.
İlginç.
İşte biz dernek olarak daha çok bunu hani ön plana getirmeye, menüde mutlaka alerjik menü olsun, dikkat çekilsin ki herkes rahat rahat onları tüketebilsin.
Evet.
Anlıyorum.
Menülere mutlaka girmesi gerekiyor alerjik besinler.
Evet.
Ya tabii yani full bir anti alerjen menüsü yapmak biraz imkansız. Ama tabii yerde vermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Yani biraz daha bilinçliyiz bence. Bir restorancılık veya bir aşçılık tarafından bakınca. Bu bazı şeylerin alerjisi de bayağı efektif. Yani hatta şöyle söyleyeyim, uçakta yolculardan birinin fındık fıstığı alerjisi olduğu anda uçakta kimseye dağıtmıyorlar.
Evet.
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 İçeride dolaşan bir hava olduğundan dolayı.
Kokusu da çünkü şey yapıyor. Evet, kokusu da bazen. Benim mesela öyle hastam oldu. Süt kaynıyor mutfakta. Kaynayan sütün buharıyla çocukta alerjik şok gelişti. Hastaneye zor yetiştirdiler.
Öyle mi?
Yani bazen kokusuyla bile olabiliyor.
Benim vardı öyle bir tane elemanım.
Tavuk.
Aşçılık okuyor, bana staja gelmişti. Deniz mahsulü hangi? Sadece karidesi.
Evet.
Karides de havayla temasında 1 metreden fazla olduğu anda dokunmasına gerek yok.
Direkt dudakları falan mı şişiyor?
Evet, evet. Boğaz şişiyor, zor nefes alıyor.
Evet. Şimdi Allah'tan Türkiye'de şeyler var. Hazır enjektörler var. Adrenalin enjektörleri.
Bu şeker şeyleri gibi mi?
Hemen şeker ilaçları gibi hemen onu yapıp düzelebilir.
Evet.
Burada yanında taşıması lazım.
Ne bazlı bir şey o? Antihistaminik mi yoksa?
Bir nevi antihistaminik, adrenalin dediğimiz işte o şoktan çıkartan kişiyi
Adrenalin.
Ha, anafilaktik şoktan çıkartıyor.
ilaç. Anafilaktik şoktan çıkarıyor hemen.
Bakayım kıvamına. Evet, biraz daha sıvı oldu ama biraz daha böyle mayonezdense işte bu dressing dediğimiz salata sosu kıvamında.
Evet. Kıvamında, evet, biraz daha öyle.
Ama tadı herhalde şöyle bir temiz kaşık var mıydı orada? Ben şu taraftan alırım, tamam.
Burada yok.
Mayonezimiz tamam.
Evet.
Peki şimdi ketçabı mı yapacağız?
Ketçabı yapacağız. Onu biraz pişirmemiz gerekiyor.
Tamam, ketçabı pişirelim. Ketçabı pişirmek için bütün malzemelerini katıyor muyuz yoksa belli bir etabı var mı? Onu yaparken soğan dedik.
Soğanıyla salçasını biraz kavuracağız.
Hı hı.
Üstüne domatesi koyacağız. Sonra koyuyoruz.
Sarımsak koymuyor muyuz?
Soğanın içine sarımsak da var.
Tamam.
Sonra blenderdan geçireceğiz. Ve sirkesini,
Sirkeyle limonu pişmiyor.
şekerini, sirkeyi en son koyuyoruz. Pişirmiyoruz. Tuzunu ve şekerini pişirirken ilave ediyoruz. En azından sıcakken ilave ediyoruz erimesi adına.
İlave ediyoruz. Tamam.
Sonra blenderdan geçireceğiz.
O zaman biz şu blender'ı kaldıralım oradan. Sonra pişirme ekibiyle ben de kendi yaptığımız o ekmeği getireyim.
Tamam.
Köfteleri getirelim. Şu tarafa geçelim artık. Evet, şimdi geldik. Pişirme grubumuzun yanına geçtik ve başlıyoruz ev yapımı alerjen free, alerjensiz ketçapımızı yapmaya.
Evet.
Tabii alerjensiz dediğim adaya özel alerjensiz.
Evet, yani herkesin parmak izi gibidir hep diyoruz alerjiler. Herkesinki başka türlü. Adanınkinde hayvansal gıda ve fındık fıstık grubu olmaması gerekiyor. Bu da öyle bir sos olacak. Ketçap alternatifi bir sos olacak. Zeytinyağında soğanı, evet, soğanı ve sarımsağı birazcık
Hafiften kokusu gelene kadar. Tamam, şimdi fazla sıcak gelirse bunu şu tarafa alabilirsiniz.
atıyoruz.
Evet, şimdi soğan ve sarımsak püresiyle beraber onları zeytinyağında biraz çevirdik. Domates salçası ve kendi hazırlamış olduğumuz domates püresini koyduk.
Evet.
Gayet de güzel kokuyor şu anda. Şimdi çiğden sirkesini ekliyoruz.
Şimdi ona evet, bir kaşık kadar sirke ekliyorum. Birazcık da tat vermesi adına kekik ekliyorum.
Tamam.
Biz çok seviyoruz kekiği ama bu katılmak zorunda olan bir malzeme değil. Ya da alerjinize göre değiştirebileceğiniz bir şey.
Değiştirebileceğiniz bir şey.
Evet.
Şeker koyduk mu ona?
Evet, koydum. Şekeri ocaktan hemen alır almaz koydum erimesi adına.
Hı hı.
Şeker ve tuzunu ekledik.
Tamam.
Şimdi birazcık çekip böyle daha pürüzsüz bir kıvam elde etmeye çalışacağım. Teşekkür ederim.
Gayet lezzetli. Peki o zaman sizin işiniz bittiyse şöyle yapalım. İş bölümü yapalım burada. Siz yavaş yavaş bu mücverleri kızartın. Ben de burgerimize geçeyim.
Tabii ki.
Hem ekmeğini hem de köftesini halledelim bir yandan.
Tamam.
Evet, şu anda bütün tariflerimiz aslında hazır.
Evet.
Yaptığımız o mücver köfteleri neredeyse sıfır yağıyla vegan mayonezimiz, nohut suyuyla yapılan ev yapımı ketçapımız, kuzu etinden %100 köfteler ve yaptığımız bazlama. Bazlamada da sadece maya, un, su, çok azıcık zeytinyağı var.
Çok lezzetli görünüyorlar.
Artık burgeri yapmaya başlayalım. Size de yaparız bir tane, bakarsınız tadına.
<chuckles>
Ben burgerde mayonezi gerçekten çok beğenirim ve normalde burada da yaptığım burgerlerde ekmeği kestikten sonra iki tarafına da mayonez sürüp biraz daha kızartıyoruz.
Hımm.
Daha böyle içi de hafiften bir çıtır bir hal alsın diye. Ama bunu yapmaya gerek yok bence.
Evet.
Bir de o nohut suyuyla yapışır mı yapışmaz mı bilemedim şeye. Ama lezzetli olacağı kesin. Ondan sonra birazcık ketçabı sadece üst kısmına süreceğim. Hocam peki merak ediyorum ben. Bu hizmet sektöründe işte restoranlarda ne yapılabilir?
Alerjik besinleri çok iyi tanımak gerekir. Dünyada milyonlarca besin var ama 170 tanesi yaklaşık alerjik. İşte en sık bilinenler süt, inek sütü, yumurta, fındık, fıstık, deniz ürünleri, soya ve buğday. Ama bunun dışında yöresel çok ilginç alerjenler var. Mesela Orta Doğu çok fazla susam tüketiyor. Onlarda susam alerjisi çok fazla.
Ne kadar çok tüketirseniz o kadar alerji mi oluyor?
Evet, evet.
Ben de tam tersini düşünürüm hep. Sanki vücut böyle ona bir bağışıklık kazanırmış gibi şeyde ama tabii öyle olmuyor herhalde.
Bütün Avrupa fıstık ezmesi tüketiyor. Fıstık alerjisi çok yüksek ama biz ne yapıyoruz? Çikolatayla fındığı karıştırıp çok tükettiğimiz için bizde de fındık alerjisi çok fazla. Mesela siz çok seviyorsunuz tatlı patates ama tatlı patates çok alerjik.
Tatlı patatesin alerjik olduğunu bilmiyordum.
Evet. Aslında kök sebzeler alerjik değil.
Oysa ki bayağı faydalı bir şeydir. Yani çok sebzeler arasında o da yani patates nişastası
Evet. Hı hı.
şeker oranı bayağı besleyici.
Evet, sebzelerden yine bezelye, kereviz çok alerjik. Meyvelerden işte çilek, kivi, muz. Özellikle bu restoran, yemek sektöründe bunların mutlaka menüde ve belirtilmesi lazım. Onun dışında endüstride de yine mesela makarnanın içinde yumurta var mı yok mu? Bu çok önemli bizim hastalarımız için.
Anlıyorum.
Etiket okumayı biz öğretiyoruz ama etiketler birazcık daha büyük ve zengin içeriklerini Gösterecek şekilde olursa
Hı hı. Genelde endüstriyel makarnalarda yumurta olmuyor ama işte ev yapımı makarna tabii yaptığınız zaman restoranınızda mutlaka yumurta oluyor.
Evet. Evet.
Onun yumurtasız yapmanın ihtimali yok zaten.
Evet. Evet.
İrtibat halinde olunursa, yani bir gün öncesinden bana mesela gelseniz deseniz ki şöyle bir burger yapar mısınız bana?
Olabilir. Çok nadir.
Ben bunu hazırlar, ertesi gün size sunarım. Ama geldiğinizde söylerseniz tabii onun ihtimali yok.
Hı hı.
O yüzden biraz daha konuşup irtibat halinde olup oradaki mutfaktakileri bilgilendirip işte benim oğlum kızım şunları şunları yemiyor diye.
Evet.
Ve çünkü şöyle insanlar da var. Ne yazık ki ben sarımsağa alerjim var diyor.
Evet.
Ama öyle bir şey yok. Sarımsağı sevmiyor sadece.
Evet.
Maalesef.
Ondan sonra size baştan bir şey yaptırıyor. Bir salata sosunu sarımsaksız yaptırıyor. Yapabiliyorsan boş bir zamanıysa restoranın yaparsınız.
Yapabilir.
Ama sırf gelip de sen sarımsağı sevmiyorsun diye bana o minicik sarımsak tadacak olan sosunu baştan yaptırıyorsan ve servis alın zamanında yaptırıyorsan o birazcık da ayıp bir şey.
İşte,
Artık insanların da yani hem restoranların hem de birazcık tüketicinin de bilinçli olması gerekiyor.
evet.
Evet.
İşte hem ifrat hem tefrite kaçmadan bu işi yapmamız gerekiyor hep birlikte.
Evet. Evet, doğru, doğru. Valla burgerimiz hazır. Yavaş yavaş adayı da alalım mı buraya?
Alalım.
Evet, şimdi herkesin beklediği zamana. Bir restorandaki o kadar çalışmanın, didinmenin, hazırlığın sonucu yediği zaman karşındakinin beğenmesi veya beğenmemesi. O yüzden bakalım yaptıklarımızı beğenecek misin?
Hadi bakalım tat.
Ben şöyle istersen keseyim bunu, daha kolay yenebilecek bir şey haline gelsin.
Evet. Bir yarısını iki eline al.
Sen burger hariç ne seviyorsun? En çok yemeği?
Bu ara en çok patates köfte <laughs> yiyorum.
Patates köfte. Tamam. Al bakalım Çunkan elinle. Burger dediğin zaten elle yenen bir şey bence. Diğerini alsan daha kolay olur sanki. O biraz daha ufak.
Buyurun.
Aman üstüne dökme.
Eğil bakalım.
Olmuş mu? Ben bir de kekik seviyorsun diye tiyosunu aldım. İçine birazcık kekik koydum köftesine.
En sevdiğim yemek bu.
<laughs> Ekmeği mi çok sevdin? İyi, afiyet olsun canım.
Pufur pufur.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Ben de
Afiyet olsun. Ben de o zaman şu annenin yaptığı mücverlere bir bakayım.
Elim mahvoldu.
Olsun olsun, hiç önemli değil.
önemli değil. Ye, ye sen. Biz onu temizleriz. <laughs> Güzel mi?
Gayet güzel.
Sen devam et yemeğe. Peçete geliyor şimdi.
Hepsini elleyeceğim.
Tamam, eline ye.
Hazır pisletmişken elini bir kere.
Biz de çok teşekkür ederiz. Türkiye Ulusal Alerji ve Klinik İmmünoloji Derneği olarak bizi sizle buluşturan Alerji ile Yaşam Derneği'ne de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Gayet büyük bir zevkti. Bir sürü bilmediğim şey öğrendim. Etrafımdakilere de bundan sonra daha dikkatli, daha duyarlı olmalarını tavsiye edeceğim. Yani
Alerji ile Yaşam Derneği olarak biz de teşekkür ederiz. Onun dışında alerjik bir çocuk annesi olarak da sektöre de katkılarınızdan dolayı, alerjiyi yayma adına, anlatma adına bize verdiğiniz destekten dolayı da ayrıca teşekkür ederim.
alerjiyi yayma demeyelim de alerji yaydığımız yok burada.
<laughs> Evet, yanlış bir cümle oldu.
Yanlış anlamayın bu arada.
Yeşillikleri çok kıtırdıyor.
Alerji farkındalığını.
Evet, alerji farkındalığını ve bize özel yiyeceklerin de yapılabileceğini gösterdiğiniz için
Farkındalığım. Özellikle hamburger.
Süper.
Bana en çok hastalarım hamburger yiyebilir miyim diye sorar.
teşekkür ederiz.
Bu muhteşem bir şey oldu.
Genelde çocukların hep en sevdiği yemektir.
Bunu yemeleri.
Benim hala en sevdiğim yemeklerden bir tanesi hamburger.
Evet. Evet.
Çünkü bir ısırıkta bütün o lezzetlerin hepsini birden alıyorsunuz. Beğendiğine sevindim Adan'ın. Ekmeğin de tarifini veririm annene.
Olur.
Çok basit bir ekmek bu arada. Hiç fırına bile girmeden oluyor. Tamam mı? Sen bile yaparsın yani istersen.
Sanmıyorum.
Yo, bayağı yaparsın. Bayağı yaparsın. Kaç yaşındasın? 9, kesin yaparsın. O zaman izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Burada işte Fire'ın kapılarını açtık. Alerjen free, en azından adaya göre alerjen içermeyen bir burger yaptık. Birazdan bize tadına bakacağız. Görüşmek üzere.